Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir günden, yeni bir videoyla karşınızdayım. Bugün başlıkta da gördüğünüz üzere İzmir için, İzmir Fuarı için yola çıktık. Şimdi daha yeni çıktık. Bayağı dört yüz yirmi kilometre kadar bir yolumuz var. Yolculuğumuz başladı. Yaklaşık on iki buçuk gibi varış gösteriyor navigasyonda. Muhtemelen bir saat mola, mola falan versek bir buçuk gibi Allah nasip ederse orada olacağız. Evet, güne ve videoya başlıyoruz. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Haydi güne başlayalım. Şu an Afyon'dan İzmir'e doğru gidiyoruz ve lapa lapa kar yağıyor arkadaşlar. Biz yola çıktık, yine kara denk geldik. Bu arada Nevşehir vlogunda da o kadar çok kardan bahsetmişim ki siz de bana yazmışsınız yorumlarda çok kar dedin diye, ama biz Eskişehir'de bu sene karı göremedik. O yüzden ben bu kadar çok seviniyorum kar gördüğümde. Uşak'a da geçtik. İzmir'e son iki yüz kilometremiz kaldı Allah nasip ederse. Ee, geçen hafta doğuyu gezdik. Bu hafta batıya doğru gidiyoruz Eskişehir'den. Şimdi Uşak'tan sonra artık neredeyiz tam olarak bilemeyeceğim. Göre yazdı sanırım en son. İlerliyoruz bakalım. Havada hafif kapalı gibi, yağmurlu. Şimdi de yemyeşil dağları görerek İzmir'e doğru gidiyoruz. Şu an ilerlediğimiz noktada sanırım çok yağmur yağmış. Dere gibi bir şeyin yanından geçtik. Hatta geçmeye de devam ediyoruz. Umarım görüyorsunuzdur kamerada. Suyu biraz çamurlu gibi. Acaba bu çok yağmur yağan yerler buralar mı diye düşünmedik değil. Hani böyle dağdan çamur sel mi indi diye düşünmedik değil. Mesela şu an görüyorsunuz suyu. Bu haberlerde gördüğümüz selin aktığı yerler acaba buralar mı dedik. Eğer sel suyuysa geçmiş olsun demek istiyoruz. Çünkü bazı tarlalarda da su çok fazlaydı. Su altında kalmış tarlalar. Eğer öyleyse geçmiş olsun. İnşallah yani çok büyük bir sıkıntı olmamıştır. Bizim gördüğümüz hani yok, sadece tarlalarda su var. Dereden su akıyor ama e, dediğim gibi hani genel olarak o seranın üstü uçmuş sanırım. Burada da. Bu e, haberlerde gördük tabii ki Mersin tarafını daha çok gördük ama bu taraflarda da olmuş olabilir. Yani tam bilgiye vakıf değilim, o yüzden bu şekilde söyledim. Şu anda yine bir sel suyunun oradan geçiyoruz. Her yerde bayağı var. Yani yaklaşık bir yirmi otuz kilometredir hep sel suyu görüyoruz. Artık son seksen kilometremiz kaldı fuara. Bayağı yaklaştık. Şu anda Manisa Turgutlu'dayız. Burayı da geçtikten sonra sanırım otobana çıkacağız. Bundan sonrasında son seksen kilometremiz kaldı fuara. Yaklaşık elli dört dakika gösteriyor navigasyon. İnşallah varacağız artık bir saate. Saat bir gibi demiştim zaten. Bir çeyrek, bir buçuk gibi orada olmuş olacağız inşallah. Arabamızı park ettik. Şimdi Fuar İzmir'e gezmeye başlayacağız. Şöyle yukarıya doğru çıkalım. Girişten başlayarak devam edeceğiz. Bugün fuarın ilk günü bu arada. Giriş biletlerimizi aldık. Şimdi fuara doğru geçiyoruz. İlk hole girdik. Şimdi bakalım bizi neler karşılıyor. İlk olarak K V S karşılıyor. Pancar tohum. <laughs> Sonrasında ise H B L tarım. Sanırım sebzeler için sıvı gübre diye tahmin ediyorum. Şimdi bugün sizlere şöyle bir fuarı gezdireceğim. Hızlı bir şekilde. Ee, saat şu anda bir. Birkaç, yani üç dört saatlik bir vaktimiz var bugün fuarda. Bizim ilk günümüz. Şöyle bir dolaşarak sizlere bir göstereyim. Pamuklara bak. Evet. Tarladaki halini ben merak <laughs> ediyordum. İyi oldu gördüğümüz. Buğdaylar var. Bakalım hangi markalar gelmiş. Daha doğrusu e, bizim bildiğimiz, bizim tarımımıza uygun hangi markalar var. Onları da göreceğiz. Tarımsal dronlar var. Hadi bakalım ilerleyelim. Kuş kovalayan şey, hareketli korkuluk.
He, kargalar için işte ya.
Kargalar için. Soralım mı birine? Karga sorunu var. O yüzden bunlar da sanırım çözüm oluyormuş.
Var var.
Soralım bakalım. Bunlar sabit olanlar sanırım. Şu yukarıda da bir tanesi dönüyor.
Arıcılar, e, ayılar gelmesin diye onlara da vuruyorlar.
Kargalar kabağı ekiyoruz mesela. Sıra üstünde bir giriyorlar abi bir daha.
Geç, geçirip gidiyorlar.
otuz santime ekiyoruz mesela. Nokta atışı yaparak çekerek gidiyorlar. Bu ne kadarlık bir alana hitap eder sizce?
dört bin metrekare alanı kaplıyor.
Sesi.
Tabii evet. Bunun patlama şeyi biraz daha değişik.
dört metre, dört dakika.
Bu üç bin yedi yüz yirmi defa patlama yapar. Küçük tüple.
Hmm.
Büyük tüple de e, yirmi iki bin üç yüz yirmi defa patlama yapar.
Anladım abi.
Bu standart gaz çektiği için tüpü ona göre harcama yapmıyor yani. Örneğin iki dakikada patlar. Biraz sonra belki on dakika sonra patlayacak. Öyle bir karıştırma özelliği var.
Anladım abi.
Bak ekeceğimiz arazide biraz karga sorunu var. O yüzden de bize böyle bir cihaz şart. Fiyatlarını da sorduk. iki bin altı yüz elliden başlıyor. Elektronik olanına kadar fiyatlar artıyor. Ee, bu şekilde bir fiyatlandırması var. Bakalım biz de şimdi broşürünü aldık. Bir inceleyeceğiz tekrardan. Ha, bir de korkuluk da varmış. Ne yazıyor? Heybetli, hareketli korkuluk.
Bunlar da
Evet, orada bir de korkuluk vardı. Dönüşte de onu sorarız. Bu arada fuar da beklediğimden kalabalık.
şey mi yapsak?
Aynen. Ondan sonra içeriye
Şey, annemler tohum sipariş etti. <laughs> Tohum alalım.
Tamam alırız ha.
Onu yarın da alabiliriz.
Dolaş bakalım.
Aynen, bir dolaşalım. Neler var neler yok bir görelim. Ondan sonrasında ee, duruma göre uğrayacağımız standlar da var. Onlara da uğrarız dedik. Ama şöyle bir genel bir gezelim bakalım fuarı dedik. Beklediğimden de kalabalık bu arada. O yüzden ee, vlogta bazı yerleri kesebilirim. Tohum dediğim gibi sipariş ettiler. Tohum alacağız. Bakalım, bir sürü çeşit gözüküyor şu anda gözüme çarpan. Onlardan alacağız. Şimdi burada da bıçak firması Akın Bıçak varmış. Genel olarak sıvı gübre, o tarz e, ürünler var. Hayvanlar için, büyükbaş hayvanlar için yatak deniyor sanırım, onlar var. Sonrasında ilerliyoruz bakalım. Yine hayvan yatakları deniyor sanırım bunlara, tam emin olmamakla birlikte. Tohumlar var. Buğday tohumları. Yine zeytincilik, zeytin üretimi yapanlar için malzemeler var. Sonrasında yine hayvancılıkla ilgili ürünler mevcut. Devam ediyoruz bakalım. Şu anda da Tavukçuluk Araştırma Enstitüsü Müdürlüğü'nün <laughs> civcivleri var. Kuluçka makinesinde çıkanlar ve çıkanlar ve çıkmaya çalışanlar.
Çıkmaya çalışıyor daha.
Evet, maşallah.
Allah'ım ya ya. Bak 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 bak. Bir de şeyi çekiyor burada tamamen.
Evet. Kuluçka makinesi var. Bu arada e, oradaki abiler sormuşlar az önceki kuluçka makinesinde üç gün yem istemiyormuş sanırım. Öyle söylediler. Tam emin olmamakla birlikte söylüyorum. Sanırım süt soğutma tankları vardı. Şimdi devam ediyoruz. İşbir Ziraat var. Şimdi biz ilk holdeyiz daha bu arada. Bir sürü dört beş tane hol var burada. Hatırladığım kadarıyla daha öncesinde de İzmir Fuarı'na gelmiştik. Yine hayvancılık yapanlar için e, kaşıma fırçası mı diyeyim artık, tam olarak adını <laughs> bilmiyorum. Evet, ilerliyoruz. Sağ tarafımızda sanırım gübre pompaları var. Sıvı gübre pompaları. Devam ediyoruz.
Bugün bugün başlıyor.
Yine çiftlik ekipmanları diyor. Bunlar tırnak kesme şeyleri mi acaba?
Ve ahşap.
Evet, profesyonel tırnak bakımında güçlü çözüm dediğine göre tam olarak o oluyor.
Gezmeye devam ediyoruz. Sağ tarafımızda Kurtsan var. Yine hayvancılıkla ilgili teknolojiler, sağım makineleri. Sanki hatırladığım kadarıyla biz hayvancılık yaparken bizim süt sağma makinemiz de bu tarz bir şeydi ve sol tarafta da devasa bir süt soğutma tankı var. Yine devam ediyoruz.
Bir de arada yer var abi, bilgin olsun.
Tamam, oraya da gidelim.
Şurada.
O zaman soldan mı devam edelim şimdi?
Buraya bilen şu şeye soracağım ben.
Tamam.
Aradan çıkarız yani orada.
Tuğra Tarım. Sağ tarafımızda da Leli var. Leli'nin de yani bir tane videolarını izlemiştim. Sanırım yalan olmasın. İzlediğim videoda ki çiftlikte e, işçi çalışmıyordu. Hepsi tamamen teknolojik ürünlerle olmuştu diye biliyorum. La ilgili teknolojiler görmeye devam ediyoruz. Sanırım bu hol, girdiğimiz ilk hol, e, hayvancılık alanıyla ilgili olan ürünlerin toplandığı bölüm. Burada da bir tane robot var. İneği kendisi sağıyor. Şimdi sanırım oradan boşalacak. Az önce takarken yakalayabildim mi tam emin değilim. Hayvancılık yapmadığımız için de çok fazla bilgiye vakıf değilim. O yüzden sizlere dilim döndüğünce ve anladığım kadarıyla anlatmaya çalışıyorum. Tarım alanında biraz daha e, iyi <laughs> anlatıyorum diye düşünüyorum. Siz ne düşünüyorsunuz onu bilmiyorum ama yine Çağlayan Plastik burada da stand açmış ve e, sizin size daha öncesinde Bursa Fuarı'nda da anlatmıştım. Bu şekilde mini sera yapmışlar. Aslında böyle bir şey de alabiliriz. Şimdi bir bahçe ekim zamanımız gelsin. O zaman duruma göre hareket edeceğiz biz de bakalım. Tohumları da zaten bahçeye ekmek için alacağız. Çok büyük alana bir ekim yapmıyoruz biz. Hani sebzecilik, meyvecilik yapmadığımız için kendimize yetecek kadar e, ürün ekiyoruz. Öyle söyleyeyim. Portatif bir pivot sulama. E, pivot sulama, lineer sulama, bunlar hakkında biraz bilgi aldıktan sonra şimdi fuarı gezmeye devam ediyoruz. E, nasıl oluyor, nasıl gidiyor, hani tarlanın eğimini falan kendi tarlamızda onlara durumlarına baktık. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Belki ilerleyen zamanlarda bu tarz bir şey de olabilir. Nereden devam ediyoruz? Hala aynı holde gezmeye devam ediyoruz. Şimdi e, burada bankaları da kendilerine stand açmışlar. Çoğu banka var. Karnabaharlar var, pancar var. Üstüne e, zirai dondan dolayı korunması amacıyla e, böyle bez gibi bir örtü varmış. Onu ayarla, onu gösteriyorlar o standta da. Yumurtaları dizmek için plastik e, ürünler. Aynı zamanda da şu makinede tamamen hepsi otomatik oluyormuş. Gübrede, yumurtada, yumurtaları da bir uçtan, yani e, yumurta olduğunda buraya geliyor ve buradan e, direkt e, çalışanlar alıyor ve koyuyorlar. Yani tek tek tavuk başına gezme durumu olmuyor. Şimdi gezmeye devam ediyoruz. Sanırım yine aynı yere geldik. Burası da tırnak bakım demiştik. Bakın mesela dediğim olay bu. Az önce gösterdiğim otomatik sağım robotu sanırım. Hayvan buna geliyor, sağılıyor. Sağıldıktan sonrası kendisi çıkıyor diye biliyorum. Bakın otomatik olarak hareket ediyor. Tabii muhtemelen maliyetleri yüksektir. Fiyat sormadım. Henüz bir bilgim yok ama tahminlerime göre <laughs> yüksektir. Süt tankları. Boy boy her şey var fuarda. Dediğim gibi bizim gezdiğimiz hol sanırım hayvancılık holüydü. O yüzden e, bayağı bir <laughs> hayvancılıkla ilgili ürün görmüş olduk. Evet, hayvan yemleri, süt yemi, besi yemi.
Gel tava
Burada genel olarak kooperatifler var sanırım bu holde de.
artı şey de gönderiyor.
Şu an hangi holdeyiz <laughs> onu da bilmiyorum. Girdik bir yerden gezmeye devam ediyoruz. Burada ziraat odaları, yöresel lezzetler, sonrasında süs eşyaları gibi ürünler var. Hadi bakalım devam ediyoruz. İkinci kata çıktık. Şimdi B holünden devam edeceğiz gezmeye. Sizlere fuarı tam anlamıyla aktarmaya çalışıyorum. İnşallah e, güzel bir şekilde anlatıyorumdur. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi biraz daha tarım ekipmanlarının olduğu bölüme geldik sanırım. Bugün biraz vlog çektiğim için ve e, tanıdıklarımla görüştüğüm için açıkçası böyle hızlı bir şekilde de gezmeye çalışıyoruz. İnşallah sizlere güzel bir vlog hazırlayabiliriz. Takipçilerimle karşılaştık. Onlarla fotoğraf çekindik, sohbet ettik. Fuarlarda gerçekten çok hoşuma gidiyor böyle ee, insanların yanıma gelip sohbet etmesi. Ee, burada da yine ot biçme makineleri, çapalar, onları görüyoruz. Çok fazla var bu arada. Bayağı var. Şimdi bu arada e, sol tarafı gezerek geldik ama sağ tarafta da yine bir sürü marka var. Özellikle Türkay var. Birçok ürününü yine İzmir Fuarı'na getirmiş. E, ot toplama makineleri, yani yonca toplama makineleri, ondan sonrasında e, diskarolar ve o tarz ürünler bu standta bulunuyordu. Çelikel'e doğru gidiyoruz. Şu anda ünlü standındayız ve burada da puluklar, yine e, rotovatörler Bulunuyor. Çelikel'in şimdi açılışı var bu fuarda. Saat üçte gözüküyor Instagram'da. Bakalım yeni ürünlerini tanıtacaklarmış. Biz de o tarafa doğru gidiyoruz. Sonrasında gezmeye devam edeceğiz. Daha Çelikel'in açılışına vakit varmış. Dolayısıyla biz de biraz daha bu holü gezmeye devam edelim dedik. Yurdusar var. Yurdusar da yine birçok ürünüyle İzmir Tarım Fuarı'nda. Uzun zaman sonra İzmir Tarım Fuarı'nda sanırım bu kadar ekipman gördüm. Yani en son geldiğimde sanki böyle değildi. Bir de fuar canlı bence. Fuarı gezmeye devam ediyoruz. Bu kısım tam bizim ilgi alanımıza giren kısım gerçekten. Şimdi e, Amman Tarım standından geçtik. Mertsan'dayız. Burada da yine ağaçlar için ilaçlama makineleri var. Sağ tarafımızda Efe Tarım makineleri var. Kazaya, ızgara, bütün ürünlerini getirmişler. Gerçekten bu fuar sanırım en dolu, yani tarım ekipmanları anlamında en dolu fuarlardan bir tanesi. Özdöken var. Hassas ekim makinesi getirmişler. Yine kazaya bayağı ürün var. Bu anlamda bence güzel olmuş. Yine ünlü mibzerleri getirmiş, hassas ekim makineleri. Bayağı bir ürün var. Sağ tarafta yine Yüksan var. Yüksan'da rotavatör, kültivatörlerin tamamını getirmiş. Neredeyse her fuarda sanırım Yüksan'ı görüyoruz zaten diyebilirim. Sol tarafımızda da yem karma makineleri var Türkay'ın. on metreküp, on dört metreküp, üç metreküp. Sağ tarafımızda Özsan'ın var. Silaj makineleri. Sonrasında bunun ne olduğunu tam bilmemekle birlikte devam ediyorum. Ha, yemleri ittirme şeyi. Hayvan çiftliklerinde e, yemleri tam olarak hayvanların önüne böyle ittiriyorlar. Bunlarla görmüştüm. Tamam, şimdi hatırladım.
Ha bak burada elektrikli yapar herhalde.
Evet, yem karma, küçük yem karma makineleri. İçlerini hiç görmedim. Dur ben de bakmak istiyorum. <laughs> Şöyle sol taraftan devam edeceğiz az sonra. Çünkü şu an hadi Çelikel standına gidelim bakalım orada neler var neler yok görelim. Şu anda standının diğer tarafına geldik ve şöyle bir bulut göstereceğim size, tam boyum <laughs> kadar. Bakın şöyle. Acaba nerede kullanıyorlar bunu merak etmedim değil. Bir de kaç beygir bir traktör lazım.
Acaba buna.
Tabii küçücük diğer ürünlere nazaran biraz küçük ve uzakta kalanlar lansman sonrasında yapıp inceleyecekler, hiç merak etmeyin. Ama gün yüzüne böyle çıkmış oldu. Altında videosunu izlediğimiz makine büyük bir alkışla geliyor efendim tekrardan. Sizlerden ricam gövdeyi kaldıralım. Gün yüzüne çıksın artık. Buyursunlar. Boyutları beni şaşırttı. Dumanı üstünde diyelim efendim.
Sol tarafta da Çayırova var. Çayırova'nın sanırım en çok filtrelerini görmüştüm eğer yanlış hatırlamıyorsam. Devam ediyoruz. Özduman var. Özduman yine hassas ekim makineleriyle İzmir Tarım Fuarı'nda. Özduman, ızgaralar. Şimdi biz bugün dediğim gibi hızlıca gezmeye çalışıyoruz. Burada da yine yedek parçalar var sanırım Çelsan. Rotavatör, e, Diskoro, yine ilaçlama makineleri, ağaç ilaçlama makineleri, yem karma makineleri var. Hatta ev elektriğiyle çalışan bir yem karma makinesi var. Devam ediyoruz gezmeye. Özka lastikleriyle burada. Pinteknik yine otomatik dümenleme sistemleri. Devam ediyoruz. Uf. Şu yem karma makinesi sanırım da devasa. Kaç metreküp ki acaba? yirmi dört metreküp mü? Çünkü modeli yirmi dört. <laughs> Muhtemelen öyledir diye düşündüm. Evet, Alpler standından devam ediyoruz. Yine bizi devasa bir puluk karşılıyor. üç, altı, yedili ve dönerli. Devasa ürünler var gerçekten fuarda. Şöyle sizlere de standı genel anlamda da bir göstermiş olayım. Madenler, römorklar burada. Sağ tarafımızda da ne var? Aydın pulluklar var. Şu anda Ford standındayız. Şu an başka bir hole geçtik bu arada. Devam ediyoruz gezmeye. Bobcat firması, Hyundai. Burada biraz daha iş makineleri var bu holde. Traktörlerin olduğu hole bir türlü gelemedik. <laughs> Yavaş yavaş gidiyoruz. Holüne çıkıyoruz. Burada daha son olarak traktörler varmış.
Sizlere bir günde gezdirebilmek amacıyla o kadar hızlı gezdik ki fuarı. Size anlatamam. Biz yarın da buradayız ama size hemen vlogu yayınlamak istediğim için aslında bu kadar hızlı bir tur oldu. C holünde de bizi traktörlerden New Holland ve Tümosan karşılıyor ilk olarak girişte. İkisi de kocaman alanlara tüm traktör modellerini getirmişler gerçekten. Sağ tarafta Solis var. Solis de bugün tanıtımını yaptı ama biz ona yetişemedik maalesef. Eskişehir'den geldiğimiz için. Oo, bakın yeni modelleri sanırım. En yoğun standlar sanırım ee, traktör standları. <laughs> Her zamanki gibi, her fuar gibi. Traktörler çok daha büyük ilgi görüyor gerçekten. Devam edelim. Evet, Massey Ferguson standı. Yine tüm modelleriyle Massey de burada. Bütün traktör firmaları tüm modellerini getirmiş gerçekten. Evet, Erkunt var burada da. Sondaki stand, e, sondaki hole traktörleri koymuşlar. <laughs> Bütün her şeyi gezdikten sonra biz de traktörlere gelmiş olduk öyle olunca. Sol tarafımızda da Same var. Hadi bakalım devam ediyoruz. Standı C holünün ikinci kısmında. Şöyle hızlıca ilerliyorum. Sağ tarafta da Kubota var. Arka kısımda da Başak var. Başak'a dönerken sizlere göstereceğim. Tafe traktör. Anam minicik. Çok güzel. Bahçe traktörler. Tarafta Kioti traktörler var ve hemen yanında da bizi e, Antonia Carraro traktörler karşılıyor. Sanırım bahçe traktörleri. Devam ediyoruz. Landini var ilerleyen kısımda. Karataş var sol tarafta. Hemen geldik. Landini traktörler burada. Yine Landini'nin de neredeyse bütün modelleri burada yer alıyor. Şimdi de hemen arkamızı döndük ve e, Fendt ve Valtra bizi karşılıyor. Kutlucan. Evet, şuradan size şöyle devasa bir traktör görüntüsü <laughs> vermek istiyorum. Gerçekten bayağı büyük. Kaç beygir acaba? Bir ön tarafa doğru geçelim bakalım. yedi yüz yirmi sekiz Vario. Arkadan gösterdiğim traktörü bir de size şöyle önden göstermek istedim. Hemen sağ tarafta da Valtra var. Valtra'nın renkleri çok güzel değil mi sizce de? Hani alışılmışın dışında. Mesela Çağla yeşili diyebiliriz bence.
Devam ediyoruz. M S T kepçeler, iş makineleri var. Hemen yanında da Başaklar. Başak dört yüz, dört bin yüz beş, sonrasında da beş bin yüz altmış beşte İzmir Tarım Fuarı'nda yer alıyor. Red Power.
Aa,
Evet. Ve fuarın sonuna geldik. Şimdi, e, hemen otele geçip sizlere videoyu editlemeye çalışacağım inşallah. Hemen en kısa sürede sizlerle videoyu paylaşacağım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bu arada fuar üç yedi Şubat tarihleri arasında devam ediyor. Siz de fuarı ziyaret edebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.